Anneciğim perdeyi mahvetmişsin. Perdeyi mahvetmişsin. Seni işe yazdırmak zorundayım. Yeni bir perde almak zorundasın. Gerçekten. Bu ne hal? O yenecek bir şey değil ama ben sana mamanı verdim. Ben seni aç bırakmadım ki. Niye demagoji yapıyorsun? Seni işe yazdırmak zorundayım. İlk maaşından da perde alman gerekiyor. Zarara uğrattın beni çocuğum. Bıraksana oğlum perdeyi. Git mamanı ye. Sana diyorum be. Hey. Sana diyorum sana. Mahvetmişsin perdeyi. Bak hiç dinliyor mu? Hiç söz dinlemiyorsun artık.